Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Mobile Legends oynayacağız arkadaşlar.
Yok amına.
Zilong aldım. İlk tam ormancı çıkacağım. Tavsiye ederim ormancı çıkmanızı. Çok iyi.
At yalanını sikimin ananı. Namık Kemal.
Raptor parası özellikle. Zilong yeni gelen güncellemede biraz ormancıya döndü galiba ya bence. Neden Zilong aldım derseniz kanalın ilk videosu Mobile Legends'in eski hero'larından bir tanesiyle olsun istedim. Eski hero ama yeni güncellemede bayağı güzel bir hero oldu. Bunları kapatalım arkadaşlar. Karşı takımın yazdıklarını görmeyelim. Moralimizi bozmasınlar. Neyse, Blue'yu aldım. Ya da Hanzo aldı. Mid oynamak istiyorum. Bunları kapatalım ki adamların yazdıklarını görmeyelim. Değil mi?
Vay canına! Ne diyor bu?
Hemen gidelim midimize. Alabilir miyim diyecektim. Alamadım. Zilong arkadaşlar yeni gelen güncellemede şu Q'su çok iyi iş görüyor. Son vuruş yapmaya özen gösterin Q ile. Son vuruş yapmaya özen gösterin ki yeniden dolsun. Bakın yeniden doluyor. Hemen altın kasalım. İlk 3,5 dakikada bu kalkan var. Seri bir şekilde altın kasalım. Ayakkabıyı saldırı hızı yapacağım hemen. Neyse onu kesemeyiz zaten. Onun canı bitmez. Oo, güzel tuzağa düştüler kanka seni. Kaç. Minyonlarımızı keselim. Hadi bakalım. Bir tur daha altın kasabilir miyim diye düşünüyorum derken kasamadım. Bekleyeceğim. Şu anlık bir... Karşısında pikledi, onu da söyleyeyim hemen. X-Borg, Lesley, Tigreal, Balmond ve Hanzo. Hanzo iş yapabilir mi bilmiyorum. Fırla ya da infaz çıksa çok iş yapardı ama pençe çıkmış. Bence çok mantıksız. Hemen şöyle son vuruşları yapalım. Şuradan da kulemize iyi bir hasar çıkartalım. Blue'um bitiyor. Kuleyi açtıktan sonra Blue'ya gideceğim. Açarız ya.
Açamadık.
Ha?
Başaramadık abi.
Neyi başaramadın amına koy?
Blue'yu almazsın be kanka, değil mi? Blue'yu almazsın be. Blue'yu almazsın be kanka. Yapma be Hanzo. Ah be kardeşim ya. Neyse. Zaten Blue'um vardı ama. Neyse ya, bozmayacağım. Ağlamak yok. Oyuna tam enerjiyle devam edelim. Tam enerjiyle oyuna devam. Abi düşman kayıp atmayı unuttum. Pardon kanka.
Selamun aleyküm.
Kötü oldu adama. Orman kasmam lazım. Kasamıyorum. Bakalım bizim Hanzo neler yapacak. En sonu göreceğiz. Ama Hanabi'den çok şey beklemiyorum. Çünkü tankı yok. Bakalım yengeç mi kesiyorlar? Ne yapıyorlar derken bir tane leylek gördüm burada.
Ağam, keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içirmeseydik.
Leylek.
Selamun aleyküm.
Hanabi'cim ultim varsa hani diyorum belki almamıza yardımcı çıkar. Hani. Hanabi bilerek mi yapıyorsun? <laughs> Adamın taktiğe bak ya. Benden uzağa götürüyor ben çalmayayım diye.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Ama güzel taktikmiş, sevdim. Açalım hemen seri bir şekilde. Açamadık mı? Açarız be. Evet. Uf. Ah be ana. Hemen yengeci keseceğim. Kusura bakma, bu benim kanka. Yani Hanzo çalıyor ama ben mecburiyetten çalıyorum.
Sen anan yani.
Tamam, bende kaldı. Ne yapacağım, ne yapacağım? İlk item hemen hemen hemen. Tabii ki de kırmızı pantolon yapacağım. Tank avcısı yapmalık bir şey yok da. Çünkü sen nasıl olsa red alacaksın. Ben şunu devam ettireyim kanka. Sen Blue'yu artık bana mı salsan Hanzo? Artık bana mı salsan? Hani zamanı gelmedi mi kardeşim? Blue'yu ben alsam olmaz mı? Olmaz mı Hanzo?
Olamaz, olamaz, olamaz. Kesinlikle olamaz dedim.
Heh, sağ ol adamsın. <laughs> Ama bu arada şeyi çalma özelliği olsa çalardı. Hiç affetmezdi. Şöyle son yükleri alamadık. Kaplumbağayı mı kesiyorlar diyecektim. Tamam, kesmiyorlar. Hadi be, onu da çalmazsın.
Sen ne geri zekalısın ya. Geri zekalı birisi bu adam ya.
O zaman saldır bakalım Hanzo. O zaman saldıralım bakalım.
Selamun aleyküm.
Şöyle tutalım. Hani bir gene mi aynı? Adam ultiyle çok iyi kastı be. Burada can yok. Hemen mid'e geri döneceğim. Orman itemini daha fulllemeyeceğim. Biraz beklesin. Acelesi yok. Önce kırmızı fantomu bitirmeyi düşünüyorum. Biraz beklesin yani. Hemen yukarıda mevzu var. Kardeşim benim. Mevzuya ben geliyorum. Tuttum önlerini. Lesley benden kaçamazsın.
Selamun aleyküm.
<laughs> Çok iyi kapattık önlerini.
Selam baba.
Bu kim? Hadi. Ama arkadaki Balmond'a saldırırız bak. Hanzo'nun ultisine saldırmam, arkadaki Balmond'u güzel bir keseriz hatta. Ama tutamadım, yetişemedim. Keşke ultim olsaydı. O zaman ormanı artık fullleyeceğim. Raptor Palas'ını. Çünkü 10 yük yaptım. Aa, Hanzo. Ha, adamları varmış. Kanka adamları varmış. Geri çek kanka.
Selamun aleyküm.
Seni koruyamam ben. Korur musun? Ama olsun. <laughs> Hemen şuna. Lan. Heh. Bu kim? Arkasında Leslie var. Leslie Esmeralda tutarsa diyecektim. Tutmadı. Hemen şunu da alalım. Kaplumbağaya da yardım edelim. Keşke pençemi kullanmasaydım. Neyse. Hanzo zaten çalacaktı. Bunu da mı sen alacaksın kanka? Bunu da sen al kanka.
Edepsiz şerefsizler.
Şöyle. Karşı Blue'ya bakayım ben de hemen derken daha yeni kesmişler. Burada yok kimse. Bu kuleyi açtık. Çok iyi gidiyoruz. Aha. Nereden pinklendi? Allah Allah. Kanka benden uzak dur. Zaten bana bir şey yapamazsın. Orman bitti. Orman bitti ama kesecek orman yok. Bakalım iyi kastan birisi yok. Kaç K para farkı var? 6-7K para farkı var. Güzel. O zaman seri bir şekilde oyunu bitirelim. Çok mu basit oldu ya? Allah Allah.
He? Çok mu komik?
Çok mu ez oldu? Sözümü geri almayacağım bu arada. Çok mu ez oldu anlamadım ben.
O zaman kanka bitmeyen savaş yapalım abi. Ver sen şunu. Ya da şu ayakkabının ilk şeyini çıkaralım. Hantal hantal penguen gibi yürümeyelim ortalıklarda. Konuşamadım.
Sen neden fok balığı gibi konuşuyorsun? Ne bu ya?
Neyse. Tutalım kanka Tigreal'i. Aa, kule altındaymış. Tutamadık mı? O zaman şöyle.
Selamun aleyküm.
Vurun kanka. Tamam. Güzel. Ormana devam. Kanka yanlış yapıyorsun. Bana çarpmayın. Bana çarpmayın. Hayır. Sözümü geri alıyorum. Çokları bir bana biraz <laughs>
Çok mu komik?
hayalleri <laughs> gitti ya. Neyse, sıkıntı yok. Hanzo Reis versin hasarını, yapıştırsın adamlara. Sıkıntı yok. Ben de orman yüküm zaten 15. Yukarı midi gideceğim. Kaçacak bir şeyim yok şu an. Şunu da keselim seri bir şekilde. Tamam. Hemen şununla da atlayalım. Keşke karşıda Fanny olsaydı ya. Biliyorsunuz Zilong Fanny'e karşı çok iyi bir ping. Çünkü şöyle havada uçuyor ya şöyle. Şöyle şöyle uçuyor ya havada.
Yok amına.
Böyle tutuyor havada, şöyle yakalıyor ensesinden.
Yok amına.
Çok iyi oluyor. Onun için karşıma Fanny geldiğinde Zilong'la oynarken çok güzel oluyor. Bakalım neler yapacağız. Burayı da bitirdim kanka. Kule mule kalmadı. Adamlarda kule mule yok. O zaman biraz action katalım.
Ne alakası var lan? Ha? Ne alakası var?
Action katayım mı? Allah! Al bakalım bunu.
Selamun aleyküm.
Tamam, güzel. Başka action isteyen adam var mı? Action isteyen adam. Bitmesin oyun. Hayır. <laughs> Çok mu basit oldu? Neyse. Bakarız. Hemen hasarımıza bakıp devam edeceğiz. Hasarımı göstereceğim.
Eğer arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz ve videodan bir gram zevk aldıysanız lütfen emekleriniz boşa gitmesin. Bir like atıp abone olmanızı hatta rica ederiz. Hemen hasarımıza bakalım şuradan. 23, 23 mü? Daha demin de konuşamadım, çaktırmayın. 21'e 3 mü? Oo kardeşlerim siz bayağı bir ezilmişsiniz. Tebrik ederim. Sonuçta onlar bizim rakibimiz. Bakalım hasarımıza. Aslında çok da bir hasar çıkmamış oyunda. Oyunda çıkmamış yani. Benim kule hasarım biraz öbürlerine fark atmış. Neyse, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın. İyi günler dilerim.
Gotta catch 'em all.